Onur Başkan, bunu alacaksınız. Teşkilatlarımızın, genç teşkilatlarımızın tümüne dağıtacaksınız. Bundan sonra hediyemiz Nutuk'un yanında budur. Medeni bilgiler. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat kendisinin yazdığı anlaşılan okullarda okutulmasını vasiyet ettiği, İnşallah iktidar olduğumuzda ilkokuldan itibaren bunu ders olarak okutacağız.
Medeni Bilgiler kitabını okudunuz mu? Dağıtıyor musunuz partinizde?
Hayır, dağıtmıyoruz.
Neden dağıtmıyorsunuz?
Yani biz partide dağıtılacak şeklinde bildiğim kadarıyla söylemedim. Medeni Bilgiler kitabının
Sayın Akşener ifadesini okuyayım dilerseniz.
okullarda dağıtılması.
Eğer iktidar olursak bu kitabı okullarda okutacağız. Bu kitabı alacaksınız. Genç teşkilatımızın tümüne dağıtacaksınız.
Evet.
Bundan sonra hediyemiz Nutk'un yanında budur.
Evet, doğru.
İfade bu.
Evet, doğru.
Sadece okullarda değil. Genç teşkilatlarımızın tümüne.
Hayır yok. Eğitimle ilgili iktidara geldiğinde. Bugün de gençlik teşkilatımızda bu kitaplar, hayır onlar dağıtılıyordur.
Niye dağıtmıyorsunuz?
Ben diyorum.
İçeriğine hiç baktınız mı kitabın?
Ben bir miktar baktım.
Dilerseniz okuyayım.
Yani
Muhammed'in kurduğu din bütün ulusallıkların üstünde yaygın bir Arap ulusçuluğu politikasına dayanıyordu. Bu Arap düşüncesi ümmet sözcüğüyle ifade olundu. Türkler İslam dinini kabul etmeden evvel büyük bir millet idi. Bu dini kabul ettikten sonra bu din, Muhammed'in dinini kabul edenler kendilerini unutmaya, hayatlarını Allah sözcüğünün her yerde yükseltilmesine adamaya zorunlu idiler. Ve Kur'an'ı ezberlemekten beyinlerinin sulandığı ifade ediliyor kitapta.
bakın kitap bundan ibaret değil. Bak Meral Akşener, tabii katılıyorum.
Kitap bundan ibaret olmaya da bilir.
Bakın ben de oradaydım.
12 yaşındaki bir çocuk şu ifadeleri okursa, yani bu onun daha vatansever, daha dinine, diyanetine, vatanına şuurlu yetişmesine ne kadar hizmet eder sizce?
Bu bizim, yani bu kitabın, bu elbette ki bakın elbette ki ama kitap bu sayfadan ibaret değil. Onu söylemek istiyorum.
Ama kitapta bu sayfalarda.
Evet var.
Ne yapacaksınız?
Doğru.
Yırtıp mı dağıtacaksınız?
Bak doğru söylüyorsunuz.